Bir Şeftali Bin Şeftali. Samet Behrengi. Yoksul, tozlu bir köyün kıyısında çeşit çeşit meyve ağaçlarıyla dolu sulak bir bahçe vardı. Burası o kadar büyüktü ve ağaçlar öylesine sıktı ki bahçenin bir ucundan dürbünle bile baksanız öteki ucunu göremezdiniz. Yıllar önce köyün sahibi topraklarının çoğunu küçük tarlalara bölüp köylülere satmış ama meyve bahçesini kendisine saklamıştı. Elbette köylülere sattığı topraklar çorak ve engebeliydi. Üstelik su bile yoktu. Aslında en başında vadinin ortasındaki bir tek toprak parçasıyla toprak sahibinin meyve bahçesi köylülerin şimdi mal sahibinden satın alıp kurak iklime uygun ekimler yaparak buğday ve arpa yetiştirdikleri tepelerdeki ve vadinin yamaçlarındaki taşlı toprakların hepsi köye aitti. Her neyse, bu kadar gevezelik yeter. Çünkü belki de bunların bizim öykümüze pek bir ilgisi yoktur. Bu meyve bahçesinde iki şeftali ağacı büyümüştü. Biri ötekinden daha küçük ve daha gençti. İki ağacın yaprakları ve çiçekleri birbirine o kadar benziyordu ki herkes ilk bakışta bunların aynı türden olduğunu anlayabiliyordu. Ağaçlardan büyük olanı aşılıydı. Her yıl avuca sığmayacak kadar kocaman lezzetli pespembe şeftaliler veriyordu. Şeftaliler yemeğe kıyılamayacak kadar güzellerdi. Bahçıvan büyük ağacı yabancı bir uzmanın kendi ülkesinden getirdiği bir sürgünle aşıladığını söylüyordu. Böylesine pahalı bir bakım gören ağacın meyveleri de elbette çok değerliydi. İki ağacın da gövdelerine kem gözlerden sakınmak için birer nazar boncuğu asılmıştı. Küçük şeftali bu ağacı her yıl binlerce çiçek açıyor ama tek bir meyve vermiyordu. Ya çiçekleri soluyor ya da şeftalileri olmadan kuruyup dökülüyordu. Bahçıvan küçük ağaç için elinden geleni yaptı ama hiçbir şey değişmedi. Yıllar boyunca yeni yeni dalları, yaprakları oldu ama tek bir şeftali vermedi. Bahçıvan küçük ağacı aşılamaya karar verdi. Ama değişen bir şey yoktu. Ağacın neredeyse inatçılık ettiğini düşünebilirdiniz. Sonunda bıktı usandı bahçıvan. Bir oyun oynayıp küçük ağacı korkutmak istiyordu. Bir testere almaya gitti. Karısını çağırdı. Küçük şeftali ağacının önünde durup testerenin dişlerini bilemeye başladı. Testere iyice bilenince geri çekildi. Sonra bundan böyle şeftali dökmesin diye küçük şeftali ağacının kökünden kesip bir yana atacakmış gibi ileri atıldı. Tam kesmeye başlayacaktı ki karısı kolunu yakaladı. Hatırım için kesme onu dedi. Söz veriyorum önümüzdeki yıl küçük şeftali ağacı olgun güzel meyveler verecek. Şayet yine tembellik ederse ikimiz birlikte kafasını keseriz, ocağa atarız, yanıp kül olur. Bu tehdit de ağacın aklını başına getirmedi. Şimdi hepimiz küçük şeftali ağacının niye şeftalilerini olgunlaştırmadığını kendisinin açıklamasını istiyorsunuzdur elbette. Pekala, buradan sonrasında öyküyü küçük şeftali ağacı anlatacak. Dinleyin, kulağınızı verin. Çünkü küçük şeftali ağacı konuşmak istiyor. Hiç gürültü çıkarmayın. Bakalım küçük şeftali ağacı ne diyecek? Şöyle anlatıyor macerasını ağaç. Bir sepetin içinde yüz yüz elli şeftaliydik.
Güneş narin tenimizi kurutmasın, kırmızı yanaklarımız tozlanmasın diye bahçıvan sepetin dibini, yanlarını ve üstünü asma yapraklarla kaplamıştı. İçerisine asma yapraklarının arasından sızan yeşil ışıklar yanaklarımızın kırmızısıyla karışıyordu. Bu ışık yürekleri umutla dolduruyordu. Etimiz serin ve sulu olsun diye bahçıvan bizi sabah erkenden güneş doğmadan önce toplamıştı. Sonbahar gecelerinin serinliği içimizdeydi daha. Yeşil yapraklarından sızan hafif sıcaklık içimize işliyordu. Hepimiz aynı ağacın çocuklarıydık elbette. Her yıl bu zamanlar bahçıvan annemin şeftalilerini toplar, sepete doldurup kente götürürdü. Kente vardığında gidip toprak sahibinin kapısını çalar, sepeti bırakıp köye dönerdi. Tıpkı şimdi olduğu gibi. yüz yüz elli olgun sulu şeftaliydik diyordum. Mis kokulu ve suluydum ben de. Pürüzsüz, temiz tenim gerginlikten çatlamak üzereymiş gibiydi. Yanaklarım öylesine kıpkırmızıydı ki kendi çıplaklığımdan yüzümün kızardığını düşünebilirdiniz. Özellikle de kafam ve yanlarım sanki sonbahar nemi yüzünden yeni banyo yapmış gibi ıslak olduğu için. Kocaman sağlam çekirdeğim yeni bir yaşamı düşünüyordu. Ya da daha doğrusu çekirdeğim benden ayrı bir şey olmadığı için ben kendim yeni bir yaşamı düşünüyordum demem gerekir. Belki de ötekilerden daha büyük ve sulu olduğum için bahçıvan ilk bakışta görüleyim diye beni en tepeye koymuştu. Sakın böbürleneyim sanmayın. Kurtçukların tenlerinden içeri girip etlerini hatta çekirdeklerini yemelerine izin veren dikkatsiz şeftaliler dışında büyüyüp olgunlaşma fırsatı bulan bütün şeftaliler kocaman ve sulu olurlar. Şayet sepette böyle otururken toprak sahibine ulaşmış olsaydık, mal sahibinin biricik kızının eline düşmekten başka çıkar yolum olmayacaktı. O da yanaklarından bir ısırık aldıktan sonra beni fırlatıp atacaktı. Çünkü toprak sahibinin evi farklıydı. Ali ile Mehmet'in kapıdan içeri tek bir kayısı, salatalık ya da şeftalinin girmediği yoksul evlerine benzemiyordu. Bahçıvanın dediğine göre toprak sahibi kızı için yabancı ülkelerden meyveler getiriyordu. Kızı için uçakla portakallar, muzlar, üzümler hatta çiçekler getiriyordu. Elbette bunu yapmak için su gibi para harcıyordu. Şimdi kendiniz hesaplayın. Toprak sahibinin kızının giysileri, okulu, yemekleri, doktoru, bakıcısı, hizmetçisi, oyuncakları ve gezip tozması için ne kadar para gerekir? Ayda binlerce lira diyeceksiniz. Hayır, bu da yetmez. Ama konudan sapıyorum. Bahçıvan elinde sepetle meyve bahçesinin ortasındaki patikadan yürürken birden ayağının altında bir tarla faresi yuvası çöktü. Neredeyse tökezleyip düşecekti. Ama tam zamanında toparlandı. Yine de sepetin birden sarsılmasıyla kayıp toprağın üzerine düşmüştüm. Bahçıvan bunu fark etmeden yoluna devam etti. Artık güneş ışıkları meyve bahçesinin üzerine yayılmıştı. Toprak sıcaktı. Güneşin ışıkları daha da sıcaktı. Belki de bedenim o kadar serin olduğu için güneş ışığı bana daha da sıcak geliyordu.
Sıcaklık azar azar tenimden içime işliyordu. Öz suyum ısındı. Sonra sıcak çekirdeğime ulaştı. Biraz sonra susamaya başlamıştım. Annemle birlikteyken ne zaman susasam ondan su içerdim. Üzerimde daha fazla parlayıp beni ısıtsın diye güneşe bakardım. Güneş üzerimde parladığında yanaklarım sıcacık olur, annemden su emerdim. Karnımı doyururdum, öz sularım akardı. Her gün daha çok büyüyor, güzelleşiyor, pembeleşiyor ve daha sulu oluyordum. Yüzümün damarlarında daha çok kızıllık dolaşır olurdu. Ağladıkça annemin kolunu aşağı eğiyor, havada sallanıyordum. Annem, benim güzel kızım derdi. Güneş ışığından saklanma. Güneş bizim dostumuzdur. Toprak bize yemek verir. Güneş onu pişirir. Güzelliğini güneşten alıyorsun. Bak, güneşten saklanan şeftaliler ne kadar soluk ve zayıf. Benim güzel kızım, hiç kuşkun olmasın. Bir gün gelir de güneş dünyaya kızıp üzerinde parlamayı bırakırsa yeryüzünde ne bitkiler ne hayvanlar yaşayabilir. Tek bir canlı kalmaz geri. Bunu duydukça bedenimi elimden geldiğince güneşe çevirir, onu sıcağını içime doldururdum. Gücüm her gün daha artıyordu. Her zaman kendi kendime sorardım. Şayet bir gün bir güneşin kafasını kızdırırsa ne yaparız biz? Bunun yanıtını bulmayı asla başaramıyordum. Onun için anneme sordum. Annem, şayet biri bayan güneşin kafasını kızdırırsa ne yaparız o zaman? Ne biçim şeyler düşünüyorsun sen dedi annem. Yapraklarıyla yanağımızdaki tozları silerek. Belli ki akıllı bir kızsın sen. Bak kızım, yalnızca birkaç acımasız bencil insan yüzünden güneş hepimize birden kızmaz. Günlerden bir gün ışığı ve sıcağı giderek azalıp bitebilir. O zaman başka bir güneşi düşünmek ya da karanlıkta kalarak soğuktan donup ölmek dışında başka bir şey yapamayız biz de. Bir dakika, öykümüzün neresindeyim? Ah evet, sıcağın çekirdeğine ulaştığını, susamaya başladığını düş söylüyordum. Biraz sonra öz suyum akmaya, tenim kuruyup büzülmeye başladı. Kocaman bir karınca koşarak geldi. Tepemde dolaşmaya başladı. Sepetten yere yuvarlandığımda tenim çatlamış, öz suyumdan biraz dışarı sızıp güneş ışığında sertleşmişti. Koca karınca antenlerini öz suya daldırıp çekiştirdi. Sonra bıraktı. Bir süre antenlerini bıraktığı ize baktı. Sonra onları yeniden daldırdı. Antenlerini dimdik tutuyor, ayaklarıyla yere sımsıkı basıyordu. Öyle sertçe çekiştirmeye başladı ki şimdi antenlerini kopacak diye düşündüm. Karınca bir süre daha çabaladı. Sonunda sertleşen şuruptan bir parça koparmayı başardı. Mutlu bir şekilde koşarak benden uzaklaştı. Tam o sırada bir ses duydum. İki kişi meyve bahçesinin duvarından aşağı atlamış bana doğru geliyordu. Bunlar Ali ile Mehmet'ti. Meyve yemeye gelmişlerdi. Meyve bahçesinde ayaklarını basamayan öteki köylüler gibi değillerdi. Bahçıvanın tüfeğinden korkmuyorlardı. Mehmet ve Ali her zaman yırtık pırtık pantolonlarıyla yalın ayak meyve bahçesine koşuştururlardı. Bahçıvan birçok kez arkalarından ateş bile etmişti ama onlar koşup kaçıyorlardı. O sıralar ikisi yedi sekiz yaşlarındaydılar. Her neyse o gün koşarak geldiler.
Duvardan tam yanımıza atladılar. Anneme bakmaya gittiler. Biraz sonra geri döndüklerini gördüm. Ama çok üzgünlerdi. Konuşmalarından bahçıvana kızdıklarını anlayabiliyordum. Mehmet, görüyor musun dedi. Bahçedeki bütün meyveler toplanmış. Bize bir tane kalmamış. Ama elimizden ne gelirdi ki dedi Ali. Bütün ay boyunca o aç gözlü sersem bir ayağı ağaca dayamış, elinde tüfeğiyle oturdu durdu. Yerinden bile kımıldamadı. Pis herif dedi Mehmet. Bize bir tanecik bile bırakmamış. Ah şu sulu şeftalilerden birini ısırmayı nasıl da istiyordum. Geçen yıl kaç tane şeftaliyi yemiştik hatırlıyor musun? Sanki biz insan değiliz diye yakındı Ali.